Arkadaşlar merhaba. Tekno date için App Inventor videoları çekmeye devam ediyoruz. Bu uygulamamızda Notifier'a kullanıcının girdiği ismi alıp bir değişkene atacağız. dört adet butonumuz olacak ve bu butonlara tıkladığımızda isim değişkenleri ile bu değerleri join kullanarak birleştiriyor olacağız. Hemen bir uygulama açalım. Notifier değişken diyorum. Öncelikle notifier nedir ona değinelim. Arkadaşlar notifier non-visible yani görünmeyen bir komponent. Ekranda görünmüyor. Özelliklerine baktığımız zaman burada background color yani arka plan rengini değiştirebiliriz. Ya da ekran e, text color'ını değiştirebiliriz arkadaşlar. Üzerindeki yazıyı değiştirebiliriz. Bir de özelliklerinden biri de ekranda kalma süresi short ve long diye ikiye ayrılıyor. Eğer short seçersek arkadaşlar ekranda daha kısa süre kalıyor. Uygulamada ekrana bilgi ve uyarı gibi mesajlar vermek, ayrıca kullanıcıya değer girdirip bu değeri kullanmak için notifier kullanıyoruz. Hemen tasarımımıza geçelim arkadaşlar. Screen'den Align Horizontal Center yapıyorum. Eklediğimiz nesnelerin hepsi ortaya gelsin. Bir tane buton atıyorum. Bu butonun adı buton başlat olsun. Text'ine de başlat yazıyorum. Hemen altına dört tane buton atacağım. Fakat bu butonlar tablo görünümünde olsun istiyorum. Layout'a geliyorum arkadaşlar. Buradan Table Arrangement alıyorum. İçerisine butonları yerleştirmeden önce satır ve sütun sayılarını ayarlıyorum. dört tane olacağı için iki satır iki sütun olması bizim için geçerli. Bakın kolon sayısı burada. Satır sayısı da burada. Zaten varsayılan da ikiye iki olarak verilmiş. İçerisine bakın bir, iki, üç ve dört tane butonumu yerleştirdim. Butonların her birinin birer tane resmi olacak arkadaşlar. İmaja geliyorum. Birinci butonu seçtim. İmaja geldim. Upload file diyorum. Buradan dansı seçiyorum.
Bu birinci imajım. Buton iki için imajımı alıyorum. Hemen geldim imaj, upload file, dosya seç. Bu sefer friend seçiyorum. Buton üç, imaj, upload file, dosya seç, happy. Buton dört, imaj, upload file, dosya seç, sing. Her birinin içerisindeki yazıyı siliyorum, text'i. Normal orijinal görünümüne geldi. Bir tık daha büyüteyim arkadaşlar. Bunların altına da bir tane label sonuç atıyorum. Label sonuç. Başlangıçta içerisinde çok akıllısın yazsın. Boyutunu biraz arttırayım. Font size'ı on sekiz yapıyorum. Font bold diyorum arkadaşlar. Koyu renkli geliyor. Başlatı da biraz büyüteyim. on dört değil de on sekiz olsun. Bu da bold olsun. Aynı zamanda başlat butonunun shape'ten şeklini round yapabiliyorum arkadaşlar bu şekilde. Butonum da burada. Zaten notifier'ımı eklemiştim. Ne kaldı? Butonların ismini değiştireceğiz. Buton biri tıkladım. Rename diyorum. Buton birimiz ne olacak arkadaşlar? Buton dans. Buton ikimiz buton friends. Buton üç happy. Buton dört buton sing dedik arkadaşlar. Başlangıçta Table Arrangement'ın içerisindeki dört tane buton gözükmeyecek arkadaşlar. O yüzden geliyorum, bakın Table Arrangement'ın visible'ını kaldırıyorum. Gizli komponentleri ekranda göster diyor. Bakın tıklıyorum buraya ve gizli komponentleri gösteriyor. Uygulama çalıştığında ekranımızda gözükmeyecek. Gerekli şeyleri ekledim arkadaşlar. Hemen blok kısmına geçiyoruz. Başlat butonuna bastığımızda karşımıza bir tane notifier çıkacak. İsminiz nedir diye soracak bize. Biz buraya girdiğimiz isim değerini alıp bir tane değişkene atmamız gerekiyor. O yüzden bir tane değişken oluşturuyorum. Ne diyeyim buna? Kullanıcı adı.
Bu şekilde bırakamıyoruz. Logoyu tamamlamamız lazım. Text kısmına geliyorum. İsim değeri gireceğim için text'ten boş bir değer alıyorum. Ona geldim. Buton başlata bastığımda ne istiyorum arkadaşlar? Bir tane notifier nesnesi gelsin. Bunlardan hangisini kullanacağım? Bir sürü var. Show text dialog. Mesaj var, başlık var. Bir de çıkış butonu olsun mu olmasın mı o var. Ben geliyorum. Mesajımız ne olsun? İsminiz nedir? Başlığımız ne olsun? İsim olsun. Başlangıçta cancelable true olsun arkadaşlar. Hemen bunu bir deneyelim. I companion diyorum. Q R kodunu okutuyorum. İlk başta görünmüyor. Başlata tıkladığım zaman bakın isim, isminiz nedir? Buraya isim değeri gireceğim. Buraya bir isim değeri gireceğim. Örneğin Ali girip OK'ye bastığımda arkadaşlar bu Ali değerini kullanıcı adı değişkenine atmasını istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Notifier'e geliyorum. Bakın arkadaşlar, burada after text input olayı var. Yani notifier'a bir text girildiğinde çalışacak kodlar burada. Response bizim verdiğimiz cevap arkadaşlar. Get response dediğimiz zaman bizim verdiğimiz cevabı okuyor. Bizim verdiğimiz cevabı ne yapacak? Yukarıdan kullanıcı adına setleyeceğiz. Oraya ne yazmışsa, Ali yazmışsa Ali, Veli yazmışsa Veli değeri kullanıcı adına girecek. Aynı zamanda ne yapmamız lazım? Burada Table Arrangement'ta oluşturduğumuz dört tane butonu göstereceğiz. Bakın Table Arrangement'ın visible'ını true yapıyorum. Üzerine seçip true diyorum arkadaşlar. Tıkladığımda direkt geliyor. Buraya geldim. Tıkladım. Ali yazdım. OK dedim. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Başlat butonuna bastım. İsminiz nedir? Ali dedim. OK butonuna bastım ve gördüğünüz gibi dört tane butonum geldi arkadaşlar. Butondan en baştaki butonumun adı buton danstı. Dansa tıkladığımda burada çok akıllısın yazan yere Ali çok iyi bir dansçı yazdıracağım. Hemen geliyorum, buton dansa tıklıyorum. Label sonucu alıyorum. Label sonucun text'ine hem kullanıcı adı değişkenimi kullanmam lazım.
Hem de arkadaşlar çok iyi bir dansçıdır. Ali şöyle. İkisini nasıl birleştiriyordum? <clears throat> Text'ten join alıyorum. Geldim. Ali çok iyi bir dansçıdır. Diğerlerini de benzer şekilde oluşturuyorum. Buton dans, buton friends, buton happy ve buton sing. Friend kısmına ne diyelim? Yer değiştirelim. En iyi arkadaşım Ali. En iyi arkadaşım Ali. Buton happy kısmına Ali mutlu görünüyor. Dördüncü kısmı ise bir tane daha join ekleyeyim. Bu birazcık daha, ne diyelim buna? İşte Ali çok iyi şarkı söylüyor. Ali çok iyi şarkı söylüyor. Ali çok iyi şarkı söylüyor. Uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Burada yine tekrar ederek söyleyeyim. Önemli nokta. Notifier'dan değeri aldık. Notifier'dan değeri aldıktan sonra bakın after text input'tan aldığımız değer response arkadaşlar. Bu değeri get response ile okuyoruz. Okuduğumuz değeri değişkenimize attık. Daha sonra değişkenimizi burada diğer butonlarda kullandık. Lütfen abone olmayı ve yeni videolarımıza göz atmayı unutmayın. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.